Hoş geldiniz tekrar. Ee, şu anda Baklan e, Kuyucak, Bozkurt'a bağlı Baklan Kuyucak Mahallesi'ndeyiz. iki bin on altı yılında kurduğumuz e, enerji tesislerimizden bir tanesindeyiz. Burada yirmi dönüm üzerine kurulmuş iki bin on altı yılında yirmi dönüm üzerine kurulmuş dört bin üç yüz elli adet panelimiz mevcut. Bu panelle aylık üretimimiz yaklaşık üç yüz elli dört yüz haneye elektrik e, gücünü, elektrik tüketimini ka- karşılayabilir vaziyetteyiz. Tabii ki buradaki e, enerjiyi her zaman Aydem'e e, ve bölgesel olarak baktığımızda e, o bölgedeki elektrik dağıtımlarını veriyoruz. Dolayısıyla devlet tarafından bir döngü sağlanmış oluyor. Aynı zamanda burada çalışan bu köylüdeki, bu semtteki arkadaşlarla e, arkadaşlar iş sahası bulundurmuş oluyoruz. Çalışan şu anda hali hazırda altı kişi var. Nöbetçi olarak duran arkadaşlarımız var. Ve diğer e, burada yapılacak diğer işleri de köylülerimizden yine yardım alaraktan, ister çift sürülmesi olur, buraların ottan ayıklanması olur, böyle şeyler yine e, bu buradaki vatandaşlarına yararlanıyoruz. Sağ olsunlar hep destekliyorlar bizi. Burada önemli olanlardan bir şey şöyle ki bu enerjinin devamlılığı çok esas. Üzerine bazen pislikler oluyor. E, toz pislikleri yüzde iki e, tekabül yapar ama kuş pislikleri olduğu zaman onlar daha önemli. Kuş pisliği de dolayısıyla şeyi zarar veriyor, paneli de zarar veriyor. Üretim hassas olarak düşürüyor. Şöyle adlandıracak olursak, eğer panelin bir kısmı kapandığı zaman o panel üretim komple kapanmış oluyor. Bu panellerin üretim şeyi çok önemli. Hassas, arkasındaki kablolama hassas, çok hassas. Biz bunları sürekli olarak yılda bir veya iki kere sürekli özel e, ısıya duyarlı dronlarımıza kontrol ediyoruz ve hatalı gördüğümüz herhangi bir paneli veya herhangi bir üretimde sıkıntı gördüğümüz yeri anında hemen düzeltme sağlayarak yapabiliyoruz. Bunları yapmamıza en büyük faydası şu: eğer bir e, ölçümlerde baktığımızda panel çalışmıyorsa bu paneli birkaç gün sonra fark ettiğimiz zaman o birkaç günlük üretim, panelin tek üretimi komple bir masaya etkilediği için o masanın üretimi tamamen uçmuş oluyor. Dolayısıyla burada bir e, para kaybı e, gözün göz önünde bulundurmuş oluyor. Biz bunu önlemek amaçlı şu anda dronlarla sürekli kontrol ederekten enerjinin sürekliliğini sağlıyoruz. Ve oldukça da güzel gidiyor. Bunun gibi diğer sah- sahalarımız da var. Burada bizim Baklan Kuyucak Mahallesi'nde şu anda e, dört ayrı sahamız var burada. Diğer Çağla bölgesinde, Sandıklı'da ve Maraş'ta, Kara, Karaman'da olmak üzere sürekli bakımını yaptığımız enerji sahalarımız mevcuttur. Burada dediğim gibi en büyük özellik şu: sürekliliğini sağlayabilmek, hiç durmadan üretimin sağlayabilmek, yedi yirmi dört e, Ve bir yıl boyunca sürekli, kışın yazın hiç önemli olmadan bunu sürekli sağlayabilmek çok önemli. En büyük yapılanlardan biri şu: üretimin durduğunu vatandaşımız birkaç gün sonra, bazen bir hafta sonra farkına varıyor. Bunlar da çok ciddi para, para kayıplarının sebebi oluyor. O yüzden buradaki güvenlik arkadaşlar sürekli bizi uyararak ve biz sürekli izleme yönüyle de uzaktan izlemeyle sürekli başındayız ve şimdi bunlar da biraz önce bahsettiğim gibi panellerin elektrik üretmesi çok önemli, çok da hassas bir konu. Bakın çoğu yerde denk geldiğimiz ki bunu e, firmadaki arkadaşlar elbette çok iyi takip ediyorlardır herkes ama yine de bir kere hatırlatmakta fayda var. Şöyle ki bunun kurulum aşamasında insanlar üzerine elle, ayakla herhangi bir bastıkları zaman hiçbir şey olmaz gözüne görünüyor. Elbet görünürde bir şey olmuyor. Ama alttaki devreler zarar görüyor. Dolayısıyla bunun, bundaki alacağımız üretim eğer dört yüz elli wattlık bir panel ise bu doğrudan düşecektir üç yüz elliyi veya iki yüz elliyi. Hatta hatta panelin tamamen çalışması, çalışmamasına sebep olacaktır. O yüzden bunların üzerine baskı ve herhangi kuvvet uygulanması son derece yanlıştır. İster silerken, ister kurularken veya kurarken de çok önemli. Ancak köşelerine basarak, şu köşelerini basaraktan hareket etmemiz gerekiyor. Hassas bir konu. Bunu çoğu kişi dikkat etmiyor. Elbette şu anda çok dikkat ediyoruz ama yine de bir uyarmakta fayda var.